Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar dilerim. Bugün cuma. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar harika kuşlar çıkacak. Şu kuşun güzelliğine bak ya. Necati Kopar'ın kirli erkeğin yavrusu bu. Şampiyonlar şampiyonu. Hı, kardeşler kardeşler hep Kırıkkale şampiyonu, Sagüder şampiyonu, Avrasya şampiyonu oldu. Şampiyonlar şampiyonu kirli erkeğin birebir öp öz yavrusu. Necati Kopar üç takım daha getirecek. üç dört takım Necati Kopar'ın kuşlarından çıkacak. Ve ayrıca benim kuşlardan çıkacak. Kendi kuşlarımdan bana, daha doğrusu kendi kuşlarımdan şöyle bana hediye edilen kuşlardan, bana dernek amacı, derneğe destek amaçlı verilen kuşlardan ya da beğendiğim arkadaşlardan istediğim beni kırmayıp verdiği kuşlardan çıkacaklar Allah'ın izniyle. Bu hafta harika bir mezat olacak. Çok güzel kuşlar çıkacak. Gerçekten çok güzel kuşlar çıkacak. Harika kuşlar var. Şuna güzelliğine bak ya. Şuna bak ya. Gerçekten harika kuşlar çıkacak arkadaşlar. Çok güzel bir mezat olacak Allah'ın izniyle. Şöyle kuş almak önemli değil arkadaşlar. Ee, gelip sohbete muhabbete de katılabilirsiniz. Takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz de. Film tadında, dizi tadında bir mezat yapalım, kaynatalım. Sizin destekleriniz benim için katılmak, bir beğeni atmanız bile benim için en büyük destektir. Biz çok para kazanma peşinde değiliz biliyorsunuz. Bu zamana kadar öyle bir şeyimiz olmadı. Niyetimiz olmadı. Buranın ışıktan saat sekizde, cumartesi saat sekizde mezatımıza hepinizi bekliyorum. Tüm dostları bekliyorum. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Necdet Yıldırım'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, çoğalalım. Hayat paylaşmak güzel biliyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Tekrar tekrar hayırlı günler, hayırlı cumalar.